Kardeşim, Ali kardeşim, Ali kardeşim,
Ha?
Abi çok giriyor bak.
hoş geldin. Canım benim, sağ olun, var olun.
Abi öyle de.
İlan örmedi.
Bak, Sayın Bakanımız geldi.
Ay başkanım hoş geldin, ay canım, canım hoş geldin, sabah geldiniz.
Nasılsın abla, iyi misin? Hayırlı olsun, evinde güzel olmuş. Başkan da güzel yapmış sağ olsun.
Sağ olun, Allah, sağ olun.
Güle güle otur. Ağız tadıyla otur inşallah.
Hep beraber kılalım.
İnşallah. Hayırlı olsun.
Çay pişirelim inşallah.
Allah razı olsun. Çok sağ olun.
Beklerim bak, şöyle dön, şöyle dön.
Çok teşekkür ederim.
İsteğin oldu değil mi? Yapılıyor.
Oldu.
Duvarı da yapıyoruz.
Oldu.
Yapıyoruz efendim. Yapıyoruz.
Ben bir de şu kıyılarını örüverdiler, bir de
Tamam, tamam.
Yapacağız.
sen koy.
Devam ediyoruz. Bak burada devam ediyoruz zaten.
Bana yeter.
Sen dua et yeter.
Ne katayım, vallahi ya.
Tamam, tamam.
Evde yenilenmiş.
Sağ olun.
Taze gelin gibi olmuş maşallah.
Kimse yok, bir başına.
Güle güle otur ağız tadıyla.
Hemen oldu gitti. Ne edelim?
Allah sağlık versin.
Allah hayırlı.
Hayırlı uzun ömür versin Allah size.
Sağ olun. Allah razı olsun.
Peki hürmet ederim. Dua edin inşallah.
Devletimize, milletimize çok versin.
Amin.
Ellerinize sağlık, gönlünüzün muradını versin inşallah.
Amin.
Çok şükür ya Rabbi.
Duadan eksik etme abla sen bize.
Devletimize, milletimize zaval vermesin ya Rabbi.
Amin. Amin. Allah'a ısmarladık.
Hepinize hoş geldiniz, sefa geldiniz.
Allah razı olsun.
Kendine iyi bak.
Sağ olun inşallah.
Hayırlı günler.
Hadi yatalım. Hadi buyurun.